Yani en son teknolojiyle akıllı stat dediğimiz burası, kapılar olsun, e, soyunma odaları olsun, basın bölümü olsun, localar olsun. Yani sadece burayı ben e, bir stadyum olarak kullanacağını düşünmüyorum. Altı çarşı, yani şu mihraplı parkı buraya katıldığı zaman bütün ailelerin e, hemen hemen tatilini ve zamanını geçireceği bir yer olacağını, alışveriş merkezi olacağını inanıyorum. Yani dediğim gibi Konya'da ve şu anda Mersin'e de ben gidiyorum e, bazı zaman e, oranın zeminiyle ilgili. Ama e, şu anda diyebilirim ki yani Türkiye'de bizim stadyumumuz olduktan sonra tek e, bundan sonra yapılırsa belki bundan iyisi yapılır.
Texas tribününün önüne geldik. Texas tribününde koltuk montajı tamamlandı. Son rötuşlar artık yapılıyor. Koltuk montajıyla alakalı. Gördüğünüz gibi tek kat, tek sıra Texas tribünü yavaş yavaş tamamlanıyor. Koltuk montajı bitti. Koltukların takımıyla alakalı son rötuşlar yapılıyor. Sol tarafta skorboardu görüyoruz. Texas tribününün sol köşesinde de skor tabelası yer alacak. Şu anda gördüğünüz bölgeye monte edilecek.
Reach the top and be the champion this time.
Arkamda görmüş olduğunuz kapalı tribünün üst katında protokol tribünü ve V I P tribünleri yer alacak. Bu tribünlerin koltuk montajı sürüyor. Artık sona gelindi. En üst katta ise hemen ortada basın tribününü görüyorsunuz. Şu anda basın mensuplarının rahat çalışabilmeleri için masalar basın tribününe montajlanıyor. O bölümde de artık çalışmalarda sona gelinmiş durumda.
All it takes is one night for me to turn around my whole life, whole life.
Şu anda stadyum dışına çıktık. Son olarak stadyum dışını izleyicilerimize göstermek istedik. Burada da stadyum çevresinin düzenlemesi, stadyum, stadyum etrafındaki çevre düzenlemesi tüm hızıyla devam ediyor.